Evet arkadaşlar, bugün aynı günde Edgar'a kostüm alıyoruz. Burada bu kostüm var, nasıl alacağım diyorsanız mücevherlerimle. Bismillah, alıyorum. Alıyorum. üç, iki, bir, sıfır.
Sıfır. Sıfır sıfır oldu da var sıfır.
Bismillah. Aha da geldi.
If I wanted to.
Kral Edgar'ın kostümünü aldım.
Wow, hardcore.
Oha, çok güzel.
Uh, back on the grind.
Şurada da bu olsun.
Uh, back on the grind.
<coughs> Edgar tabii ki de toksik olduğu için Edgar'a ne taksam bunu. Edgar'a da çok yakıştı lan. Güzel. Kademe
Bir daha çay doldurayım soğusun mu?
yok.
Neden?
İşte kaplumbağa deden anneanne.
Benim dedem yok. Senin deden var. Benim dedelerim ölmüş gitmiş.
Edgar'ın kademesi iki olsa da onu yükselteceğiz. Tabii ki de hesaplaşma. Tek.
Sakın yapma.
<coughs>
Uh, back on the grind.
Çok güzel. Yemin çok güzel. Yemin ederim çok güzel.